Herkese merhabalar. Sevgili dostlar, cinsellikle ilgili serimize devam ediyoruz. Bugün aslında çok basit ama çok yapılan hatalar zincirinden örneklerin de yer aldığı bir video ekleyeceğiz serimize. Sevişirken yapılan en büyük hatalar. Cinsellik özel bir konudur dedik daha önceki videolarımızda. Cinsellik özel kişilerle, özel ortamlarda yaşanmalıdır dedik. Ve hatta cinselliği olur olmadık, ıvır zıvır kişilerden dinlememelidir'e üstüne basa basa vurguladık. İşte konu bu kadar özel olunca bazen kimseye danışamamaktan, bazen rehavete kapılmaktan, bazen aman ne olacak demekten dolayı büyük hatalar doğabiliyor. Aman doğarsa doğsun ne olacak demeyin. Ne fark eder demeyin. Hatasız kul olmaz hiç demeyin. Bu özel kavramı hatalarla lekelerseniz travma oluşabilir. İlişkiniz sakatlanabilir, sevdiğiniz sizden soğuyabilir, belki de sağlıklı bir cinsel hayatın sonuna gelinebilir. Özellikle de evliliklerde. Çünkü ama nasılsa eşim, nasılsa beni kabul etmiş düşüncesi rehaveti getiriyor. Bu da evliliğe ve aradaki bağa zarar verebiliyor. O yüzden gelin bugün sevişirken yapabileceğiniz en büyük 7 hata neymiş onlardan bahsedelim. Ve bunlardan hangilerini aslında fark etmeden yapıyorsunuz ona bir dikkat çekelim. Hadi başlayalım hemen. Sevişirken yapılan büyük hatalar nelermiş? İlk maddemiz fazla beklenti, eleştiri. Sevgili dostlar, sevişmek içgüdüsel bir şeydir. Herkes içinden geldiği şeyleri yapar. Sevdiğiniz kişiye bir porno filmden çıkmış başrol misyonu yüklemek çok yanlıştır. Zaten aslında bu tarz artı 18 filmlerin gençliğe en büyük zararı da budur. Fazla beklenti doğurur. Her şey filmlerdeki gibi olacak hissiyatı doğurur. Gerçek bir sevgi olmadan sadece sıradan bir rol olduğu göz ardı edilir. Gerçek hayatla da filmler tutmayınca olayın büyüsü, özeli, keyfi kaybolur. Başka bir havaya bürünülür. Hani daha önceki videolarda demiştik ya, özel biriyle baş başa kalmanın keyfi bile başkadır. O zaman bu beklenti nedendir? Fazla beklentiye girmek bu işte ciddi hayal kırıklığı yaşatır insana. Beklentiye girerek sevişmek yapılan en büyük hatadır. Ama sadece bu değil. Bu beklentinin bir detayı var ki esas hata orada çıkar. Karşınızdaki kişinin beklentilere cevap verememesi, hayal kırıklığı yaşatması bir eleştiri mekanizması doğurur. Yapılan bir şey eleştirilince de karşımızdaki kişinin olaydan kopmasıyla sonuçlanır. Sevişme esnasında olmasın da sevişme sonrasında olsun. Yine aynı etkidir. Bu hem özgüven kırıcı olacaktır hem de soğumaya, tekrarı istenmemeye kadar gidebilecektir. Ya iyi güzel de fazla sesli nefes alıyorsun sevgilim. Tüm dikkatimi dağıttın. Gitti. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Düşünsenize karşınızdaki kişi de hırslanıyor. Senin de ağzın kokuyor ama biz bir şey diyor muyuz? Deyiveriyor. Al bakalım kavga çıktı. Hem de özgüvenler zedelendi. Sevgili dostlar, bu işin bilir kişisi yok. Bu içgüdüsel bir şey. Ayrıca insanlar zamanla birbirine alıştıkça bazı şeyler daha da güzelleşir. O yüzden fazla beklentiye girmemeli ve eleştiriden uzak durmalıdır. Fazla beklenti ve eleştiri sevişirken yapabileceğiniz en büyük hataların başında olacaktır. 2.
Eski sevgili sendromu. Sevgili dostlar, eski sevgili, eski partner, eski yaşantılar sevişirken sizin en büyük düşmanınız oluverir. Eskilerle boğuşmak sevişirken yapacağınız en büyük hatalar zinciridir. İster aklınıza getirme, ister karşı tarafa soru sorma. Söyle bakalım Hayri, eski karın da böyle öpüşüyor muydu? Ne yapıyorsun? Bu bilgi sana ne katacak? Ne yapacaksın? Ona göre mi sevişeceksin? Kendini başkasıyla mı kıyaslayacaksın? Eğer öyleyse bu da bir hata mesela. Biriyle kendini kıyaslamak. Bir kere en büyük zararı kendine verdin. Aklını bir daha toparlayamazsın. Aklına bir kere geldi mi de bu düşünce seni yer bitirir. Geçmiş olsun. İlişkiyi bir tane soru ile bitiriverdin ya da zedeledin. Diğer yandan karşı tarafın, sevgilinin tüm odağını bozdun. O güzel anda onu değil başkasını düşündüğünü belli ettin. Bu bile başlı başına soğuma sebebidir. Başlı başına son görüşme olma sebebidir. Ya da o anda geçmişiyle ilgili bir soru sordun. Daha öncesini sordun ya da ima ettin. Haydar ben anlamam dedin ama bildiğini döktürüyorsun. Hayırdır sen? Ya biz eskiden böyle çok film izlerdik de ayıptır söylemesi. He he öyledir eminim dedin imalı imalı. O an bitti her şey. Eski eskide kaldı dostlar. Hem kendinizi hem karşınızdakini gerersiniz o ortamda. Sonrasında istediğiniz kadar özür dileyin. Tamam tamam boş ver devam edelim deyin. Eski ahengi bulamazsınız. Eskileri takıntı haline getirmek, akla getirmek, imada bulunmak sevişirken yapacağınız en büyük hatalardandır. 3. Yanlış isim, yanlış hitap. Sevgili dostlar, sevişirken adrenalin tavan, hormonlar tavan, keyif tavan. İnsan bazen ne yaptığını, ne ettiğini bilmeyebilir. Ağızdan çıkanları kulak duymayabilir. İşte o zaman da sevişirken yapılan en büyük hatalar grubuna yeni bir hata ekleniverir. Az önce bahsettik mesela. Eskilerden uzak durun dedik. O an en son beraber olduğun eski sevgilin geldi aklına. Onun ismi bir çırpıda çıkıverdi ağızdan. Eyvahlar olsun. Yer yarılsın içine gir o derece. Ya da hafta sonu bir kaçamaktan kalma ya da bir yazışmadan kalma isim çıkıverdi ağızdan. Ah Natali ah. Natali kim? Ne Natali'si? Ben Napoli diyecektim. Kupon yattı ya onu kastettim ama olmaz artık değil mi? Yemezler onu artık. Sevgili dostlar, isim olayı çok risklidir. Aklınıza başkasını getirdiğinizi gösterir ya da bilincin altında başka birini yaşattığınızı. Bir de hitaplar var. Bakın onlar da tehlikelidir. Fındığım benim. Fındık derken bir şey mi ima ediyorsun Aysel? Karabiberim vur kadehlere. Dikkatinden kaçmış olabilir ama ben sarışınım Hakan. Diğer yandan sadece sizin için özel bir anlamı olsa bile hitap kısmına dikkat etmeniz çok önemlidir. Yanlış isimler söylemek, yanlış ve kırıcı olabilecek hitaplarda bulunmak sevişirken yapabileceğiniz en büyük hatalardan olacaktır. 4. İlgi dağıtıcı bir şeyler yapmak. Sevgili dostlar, defalarca söyledik, bir kez daha söylüyoruz. Cinsellik özel bir aktivitedir. Özel zamanlara yayılmalıdır.
Bu kadar özel olunca da bazı şeylere dikkat etmelidir. Özellikle de dikkat dağıtıcı şeylere. Günümüzde en büyük dikkat dağıtıcı unsur bence cep telefonlarıdır. Trafikte kullanılması zaten yasak. Böyle iş yaparken, ders çalışırken falan uzakta tutmaya çalışırız ki odağımız bozulmasın. Bu kadar özel olan başka bir aktivitede neden uzakta tutulmaz? İşte burası tartışılır. Evet, sevişme esnasında telefonla ilgilenmek, telefon bildirimlerine odaklanmak, telefona cevap vermeye çalışmak ya da telefonla bir şekilde uğraşmak yapılacak en kötü hatalardandır. Yani ölümcül bir hata değildir tamam ama özel anı bozmaktır derim ben. Ah dur 2 dakika TikTok videoma yorum yazılmış cevap vereyim. Ya da sevişiyorsun, arkadan bildirim sesleri geliyor, son ses. Düşünsene bir de her şeyi tek tek kelime kelime yazan biri denk geldi. Kanka selam, naber? Bak yarın gideceğimiz konser 1 saat erkene alınmış. Bildirimler böyle tek tek geliyor. Bir de o anda ızdırap. Kim o böyle destan gibi yazıyor bu saatte? Kimin ne derdi varmış seninle gibi sorularla uğraşmak cabası. Yani dostlar, cep telefonu kullanmak ya da telefonun dikkat dağıtmasına izin vermek yapılacak en büyük hatalardandır. Diğer yandan o an televizyona dalmak mesela. İster maç olsun ister magazin haberi ya da açmaya çalıştığım bir müzik. Hem sizin hem partnerinizin ilgisini dağıtır. Özellikle hevesini kırar. Ah komodinin üzerine toz birikmiş deyip onu silmeye çalışmak mesela yine dikkat dağıtacak şeylere örnek olacaktır. 5. Nasılım diye sormak. Ben özellikle ilişkilerde sorulmaması gereken sorular olduğunu düşünürüm. Mesela beni seviyor musun? Beni beğeniyor musun? Beni özledin mi? Bu tarz soruları sormak özgüvensizlik belirtisidir. Eğer karşıdan şüphe duyuluyorsa o ilişki içinde bulunmamanız gereken bir ilişkidir. Hal böyleyken sevişirken de bu tarz sorular sormak büyük bir hata olacaktır. Nasılım? Oramı beğeniyor musun? Buramı beğeniyor musun? Beni beğeniyor musun? Şimdi Shakira mı ben mi? Brad Pitt mi denize düşse kurtarırsın beni mi? Fena değilim ama değil mi? Bir pilot değildik ama biz de çok kız uçurduk. Olmaz dostlar. Çok ciddi derecede soğutursunuz kendinizden. Bırakın size iltifatı karşınızdaki kişi yapsın. Siz partnerinize, sevgilinize, eşinize iltifat edecekseniz zaten edin. Ama kendinize edilmesi için yönlendirme yapmayın. Bu tarz sorular sormak sevişirken yapılan büyük hatalar arasındadır. 6. Sıkılma tavırları. Sevgili dostlar, bu madde aslında ilişkinin her evresinde geçerli bir hatadır. Bir de sevişme esnasına iniyorsa daha fena. Ya bu aktiviteye girişmeyeceksin ya da hareketlerine dikkat edeceksin. Suratında mutsuzluk ifadesi, bitse de gitsek tavırları, saate bakmalar, imalarda bulunmalar, hadi demeler, oflayıp püflemeler karşınızdaki kişinin bütün motivasyonunu bozacaktır. Aynı zamanda kendine güvenini kıracaktır. İlişkiyi, evliliği zedeleyecektir anlayacağınız. Sonrası için ciddi lekeler bırakacaktır. O yüzden sıkılma tavırları, imaları veya tepkileri sevişirken yapılan en büyük hatalardandır.
7. Israr ve zorlama. Bu maddemizde yine hayatımızın her alanında dikkat etmemiz gereken bir durumdur dostlar. Bir de işin içine cinsellik girince çok daha hassaslaşıyor. Sevgili dostlar, ısrar bir ilişkinin en büyük düşmanlarından biridir. Sevdiğiniz kişinin sizden soğumasına, artık istememesine, hatta nefret etmesine kadar uzanacak süreçleri başlatır. Cinsellikte de aynı şekilde. Herkesin belli sınırları olabilir. Belli bakış açıları, sevdikleri, sevmedikleri olabilir. Buradaki ısrar o kadar yersiz ve saçmadır ki elde edeceğiniz sonuç ne olursa olsun, ister istediğiniz, ister istemediğiniz, size hiçbir yarar sağlamaz. Tam tersi kaybetmenize sebep olur. Israr ve zorlama ilişkinin katilidir dostlar. Kaldı ki cinselliğe kadar taşımak belki de bu saydığımız maddelerden çok daha büyük hatalardan biri olarak tanımlanmalıdır. Sevgili dostlar, belki de şöyle düşüneceksiniz. Gürkan içgüdüsel bir şeydir dedin ama bir sürü kural saydın. Onu yapma bunu yapma diyorsun. Doğal olma diyorsun sen bize. Hayır tabii ki. Bu maddeler genel kabul görmüş kriterlerdir. Karşınızdakine değer, kendinize özgüven vermek adına önemlidir. Daha kaliteli bir cinsel hayat, hatta ilişki, evlilik yürütmek adına önemlidir. Bunlar biraz mantıklı düşünüldüğünde herkesin aklına gelebilecek şeyler. Fakat dedik ya, bazen rehavetten, bazen cepte görmekten akıl edilemeyebiliyor. İş işten geçtikten sonra değil, kayıplar yaşandıktan sonra değil, İlişki içindeyken mükemmele yaklaşmak tek amacımız. Bizim her zaman amacımız bu olmalı. İlişkide, cinsellikte, hatta ayrılıklarda bile kaliteli bir duruş sergilemek. Her şeyin en kalitelisini yaşamak. Kalite hayatınızın her alanında olsun. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.